üç ayda otuz kilo verdim. Dedim ki bir spora yazılayım. Hani bir farklılık olsun. Hayatımda hiç spora gitmedim. Oradaki hoca bana dedi ki sana dedi ilk bir hafta kardiyo yaptıracağız. Okey, hiçbir sorun yok. İlk bir hafta kardiyo yapıyorum. Kas işte ağırlık çalışma antrenmanına başlayacağım falan. Hoca geldi dedi ki bana işte mekik çekeceksin. Tuttu beni bacaklarımdan. Ben mekik çekiyorum. Ama geberenze o sırada. İşte bana ip atlatıyor. İşte ağırlık kaldırıyor falan. Ben böyle yavaş yavaş gidiyorum ama hiç kimseye de çaktırmıyorum. Zorlandığımı belli etmek istemiyorum hiç kimseye. Bu arada bir detay vereceğim. Yaptığım diyette sıfır karbonhidrat tüketiyordum. Ve ben bunu spor hocama söylemedim. Benim böyle bir midem bulanmaya başladı. Etraf karanlıklaşıyor. Her şey çok kötüye gitmeye başladı. Ben dedim ki elimi yüzümü yıkayayım, lavaboya gideyim. Lavaboya gitmemle oraya çökmem bir oldu. Ben dedim zayıflıktan bayılıyorum şu anda. Beni yatırmışlar, bacaklarımı kaldırmışlar. Ben böyle <laughs> baygın bir şekilde yatıyorum. Hoca diyor ki ne oldu bu kıza? Dedim ki hocam dedim ben bana çok ağır geldi bu verdikleriniz. Ben hala obezim. Beynim obez. Ben dedim başaramıyorum bunu falan. E kendime o kadar üzüldüm ve acıdım ki o anda. Çünkü ben o anda bana göre zayıflıktan bayılmıştım. Eve gidip bir orta boy pizza söyledim.